Selam arkadaşlar, yeni bir seriden merhaba diyorum sizlere. Yani daha doğrusu seri derken e, birden fazla günün videosunun birleştirilmiş hali diyelim biz ona. E, ilk günden itibaren tahmin kısmını sizler için çektim. Tundra Cephane Ligi'ne tahmin aşamasında başıma neler gelmiş şimdi onlara bakacağız. Bizim grupta bariz bir şekilde şampiyon olacağını düşündüğüm bir ittifak var zaten. Bunu da nereden biliyorum? Tren etkinliğinden biliyorum. Tren etkinliği sağ olsun grubumuzla alakalı en güçlüyü tahmin etmekte bariz bir şekilde yol gösteriyor bize. Bizim grubumuzun en güçlüsü sekiz yüz elli beşinci eyaletteki TAP ittifakı arkadaşlar. yüzde doksanda şampiyon o olacak. Onu tek zorlayabilecek ittifak da sekiz yüz yirmi yedinci eyaletten sekiz yüz yirmi yedi ittifakı. O yüzden de zaten gördüğünüz gibi oylar da o iki ittifaka kaymış. Ben tüm biletlerimi e, TAP ittifakına bastım ve yüzde doksan onun kazanacağını düşünüyorum. Bu da bize iki bin iki yüz kırk kadar bir bilet kazandıracak. Şu an ilk turda yaptığımız için tahminimizi çarpı beş çarpanıyla çarpılıyor. Yani yatırdığım ilk tahminlerimi zaten bariz bir şekilde kazanacak, e, üç, e, ittifaktan yana kullandım. E, bunun da bir gene bir önceki videonun son kısımlarında göstermiştim. O yüzden bu kısımları hızlı geçiyorum. Direkt sonuçlara geçiyorum. Evet, sonuçlar gördüğünüz gibi olumlu sonuçlandı. Üçü de başarılı bir şekilde sonuçlanmış, e, mesajlarda gördüğünüz gibi. Tabii bunların hepsine, e, e, onar bin basmamıştım. İki tanesine onar bin basmıştım. Bir tane tereddütte oldum, emin olamadığım vardı. Ona da sanırım altı bin civarı bir şey basmıştım. Ya da beş bin mi basmıştım? O civarda bir şey basmıştım. Yani işin özü arkadaşlar toplamda kırk beş bine yakın puan elde etmiş olduk bu kısımdan. Ee, biliyorsunuz ki ilk turu atlamıştım ben. İlk, ilk turda, e, birer tane biletle tahmin yapmıştım yanlışlıkla. O yüzden puan olarak aslında biraz geriden geliyorum diyebilirim. Şu an en az bir on bin puan daha fazlamız olabilirdi bu süreçte. Ama olsun, şu anda kırk sekiz bin puan da hiç fena bir puan değil. Gördüğünüz gibi mağazada pek çok şey almaya imkan tanıyor bu puan. Tabii önemli olan gele-, e, gelecek turlarda da bu puanı koruyabilmek. Yani yanlış seçimler yaparak, yanlış seçimlere çok fazla, e, yüksek bilet basarak bu puanımızı düşürmeye sebep olabilir. O yüzden seçimlerimizi dikkatli yapmamız lazım. E, şu an eleme tur-, turunun son, e, aşaması için tahmin yapacağım. Eleme turunun son aşamasının tahminlerini yapmadan önce de tabii ki de, e, eleme tablosunda ittifakları bir inceleme yapacağım. İşte hangi ittifak hangi ittifaka karşı kaç puan farkla kazanmış, işte hangi ittifakın gücü kaçmış, rakibinin gücüne göre orantılı mıymış vesaire. Bunun gibi karşılaştırmalar yapacağım. Ona göre dördüncü tur tahminlerimi o şekilde yapacağım. Ee, baştan şampiyona tahminine geçiyorum demiştim ama şampiyona tahmininden kastım Sadece şampiyon, yani şampiyon olacağını düş-, e, desteklediğiniz kısım açıldı. Onu demek istedim arkadaşlar. Yani bir tane bariz bir ittifak vardı, şampiyon olacağını düşündüm. Ben de bütün, e, sarı biletlerimi o ittifaka basmıştım. Tabii bu süreçte benim bir transfer dönemim gerçekleşti. Transfer dönemindeydik zaten Tundra Cephane Ligi esnasında. Ben de farklı bir eyalete transfer oldum. Biliyorsunuz ki genelde eyaletlerde çok uzun süre durmuyorum. Farklı eyaletleri gözlemlemek, farklı gruplarda ne, hangi ittifaklar var. Hem sizlere göstermek için hem de kendim de gözlemlemek için değişiklik yapıyorum. E, hal böyle olunca da maalesef ki benim şampiyon tahminim sıfırlandı arkadaşlar. Yani bunun olacağını bilmiyordum. Ee, yani daha önceki tahminim geçerli olur. Yani o grubun sonucuna göre ilerler diye düşünüyordum. Ama meğerse transfer olunca yeni grupla ilgili tahminler açılıyormuş. Ve sarı biletlerim gördüğünüz gibi gitti. Ee, aslında gitmedi. Sadece, e, mesaj kutuma gitmiş. Bu da işin güzel kısmı. Yani tekrardan bir tahmin yapmam gerekecek. Ben başta tamamen gitti zannedip üzülmüştüm. Yani mağazadan hiçbir şey alamayacağım diye şöyle buralara böyle, e, üzgün üzgün bakıyordum. Ama, e, öyle değilmiş Allah'tan. Mesaj kutumuza gitmiş biletlerimiz bize yeniden tahmin yapma hakkı sunacak. Ama tabii ki şöyle bir kaybım olacak. Her tahmin turunda bir katman düşüyor alacağınız ödül. Mesela şimdi ikinci tahmin turunda, e, yapacağım ben tahminimi. Birinci tahmin turunda yapabilseydim iki bin civarı bir, e, bilet kazanacaktım. Çarpan daha yüksek olduğu için birinci tur tahminlerinde. Yani şampiyon tahmininizi ne kadar erken yaparsanız, doğru bir şekilde yaparsanız tabii ki, o kadar fazla bilet kazanıyorsunuz. Her turda bu çarpan birer birer azalıyor. Ee, önce bilet sayınızın beş katını alıyorsunuz. Ee, ikinci turda tahmin yaparsanız bilet sayınızın dört katını alıyorsunuz. Üçüncü turda tahmin yaparsanız da bilet sayınızın üç katını alıyorsunuz. Böyle yavaş yavaş bu katlar azalıyor. Neden? Çünkü artık, e, ittifak sayısı da azaldığı için her turda tahmin yapmak daha kolaylaştığı için de çarpanını düşürüyorlar. Benim buradan bir kaybım olacak yaklaşık bin puan civarı. Tabii sarı biletler için bin puan da az bir puan değil. Hani, e, öyle bir kayıp olmasaydı iyiydi ama olsun. E, zaten transfer olmak istiyordum uzun zamandır. Bir önceki transfer dönemine denk getirememiştim. Bu sefer en azından kaçırmayayım dedim. Transferimi gerçekleştirdim. Hemen o eyaletin en üst sıradaki iki ittifakına mesaj atacağım. Şöyle bir baktığımda da zaten benden güçsüz oyuncuları da var. iki üç kişilik boş yerleri de var. Belki bir, e, girebilirim ilk iki ittifaka. O iki ittifaktan cevap gelene kadar da direkt üçüncü sıradaki ittifaka, e, giriş yapacağım otomatik olarak. Hani o sırada boş geçmesin günlük yapılacak görevlerim vesairem diye. Ardından bire ikiye de geçebilirsek geçeriz. Orada da duruma bakacağız artık.
Evet, yeni günde tahminimizi yapacağız. Burada da yine bariz bir şampiyon olacağını düşündüğüm eyalet var. Direkt, e, ona basalım. O ittifakımıza oyumuzu kullanalım. E, bu ittifak yani yüzde doksan alır gibi görünüyor. Yaptığım inceleme sonucunda, e, açık ara en güçlü ittifak. E, diğer ittifakların, e, çok bir şansı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Şöyle aklımda hani ikinci kim olur derseniz yani o konuda bile böyle çok net bir tahmin var diyemem yani. E, bir önceki eyaletimde, e, iki tane on bin on bin basıyordum. Yani bu iki ittifak kesin finale kalır kafasındaydım. Ama burada öyle ikinci bir ittifakım yok, o yüz-, e, yok açıkçası. O yüzden de burada on bin on bin iki tane basmayacağım. Sadece şampiyon olacağını, olacağını düşündüğüm ittifaka on binimi basıp, e, diğer iki tahmin hakkımı da, e, yani yedi bin basabilirim, beş bin basabilirim. Şöyle bir inceleme yapıp, e, o tahmin haklarımı da kullanacağım. Tabii bunun için de ne yapmamız lazım? Gidip, e, eleme tablosundan tek tek tüm gruplara bakmamız lazım. Burada eski şeyleri gösteriyor sanırım. Eski, e, yapılan Cephane Ligi'nde yaşanan kayıpları ve kazançları gösteriyor. Yani beş yanlış tahminle yirmi beş bin puan kaybeden var. E, ben şu an daha burada ilk defa tahmin yapacağım için, bu e-, eyalette ilk defa tahmin yapacağım için benim şu an sıfır sıfır görünüyor. Ama yani bu kadar, e, üç turluk süreçte yani beş yanlış yapıp yirmi beş bin puan kaybetmek ciddi bir kayıp açıkçası. O yüzden de hani, e, böyle çok çoğunluğun olduğu tarafa oy vereyim kafasında olmayın arkadaşlar. Mutlaka inceleyerek oyunuzu verin. Benden size tavsiye. Ben şimdi, e, hızlıca bakacağım. Zaten gördüğünüz gibi bu ittifak üç yüz yetmiş bin, e, güç seviyelerinde ve bu ittifaka yaklaşan bir ittifak yok maalesef. Yani maalesef demeyeyim, açıkçası güçlüler. E, yap-, yani yapacak bir şey yok. E, aslında bizim için de iyi bir şey. Rahat bir şekilde şampiyonu tahmin edebiliyoruz. E, A, B, C, D gruplarında ise, e, birazcık daha dengeli gidiyor. Hani bu kadar bariz, e, bir ikinci diyebileceğim kimse yoktu ilk baktığımda. Şimdi detaylı bir şekilde de bakacağım. Tabii bizim mantığımıza göre, e, birinci koldan gidecek. Yani altın ligde, e, olacaklar. Oradan da şampiyonu direkt yükselecek. E, ikinci, yani altın grubun ikinci üyesi de Ovo. Tabii bu durumda Ovo bir tık daha önde gibi görünebilir. Yani güç olarak baktığımızda üç yüz bine yakın bir gücü var ortalama olarak. iki yüz doksan üç yüz arası değişiyor.
Yani C ve D grubundaki yani gümüş, e, koldan geleceklere göre tabii ki de daha güçlü. Ama bu güç farkı sadece hani yi-, e, otuz bin kırk bin gibi bir güç farkı olacak muhtemelen diğer, e, ittifaklarla. Yani bu güç farkı kapanamayacak bir fark değil. Yani Dökümhane Savaşı için. Yani bu Tundra Cephane Ligi'nde Dökümhane Savaşı oynanıyor. Bu Dökümhane Savaşı için kapanmayacak kadar büyük bir güç farkı değil. Ee, önceki maçlarına baktığımda da öyle ciddi rakiplerle karşılaşmamış. Yani çok güçlü rakiplerle karşılaşmamış şu ana kadar. O yüzden bana hani on bin basarım diyeceğim bir güveni vermiyor. Yani yedi sekiz bin basılabilir gibi duruyor. Şöyle yedi bin civarı oyumu kullandım. Ee, dediğim gibi yani yüzde seksen kazanır belki ama, e, yüzde yirmilik bir ihtimal bile, e, benim burada bilet kazanmam, yani bilet kaybetmemi istemeyeceğim bir nokta olduğu için, e, yani yedi binde bıraktım jeton sayısını. Tabii artık şampiyona kısmına geçtiğimizde maçlar gitgide daha da zorlaşacak. E, artık en iyilerin en iyisi seçileceği için çok daha, e, mücadeleli ve birbirine puan olarak yakın maçlar göreceğimizi düşünüyorum. Haliyle de hani gözü kara on bin basarım, e, denmemesi gerekiyor bence. E, hata payı ver, verin kendinize. E, yani kötü bir senaryoda da, e, en azından markette önemli şeyleri alacak kadar biletiniz kalsın. Şimdi, e, diğer, e, maçların, e, sonucunda da az çok bir fikir oluştu aklımda açıkçası. C ve D gruplarını da inceledim. Yani C ve D gruplarını da incelerken nelere baktım? Hani oynadıkları rakiplerin gücüne baktım ve bu güce do-, e, karşın yaptıkları puan birbirine yakın mı yoksa açık ara mı kazanmışlar? Eğer rakipleri çok güçsüzse, yani güç farkı çoksa zaten hani oradan kazanılan bir açık ara, e, kazanmayı çok da kale almadım. Bir, daha çok birbirine yakın güçteki maçlarını karşılaştırdım. E, buradan bana daha çok güven veren, e, dokuz yüz kırk sekizden yana kullanacağım oyumu. Alttaki maç için tahmin yapmamak yerine dokuz yüz kırk sekizin olduğu, e, gruptan yapacağım tahminimi. Tabii burada ova kadar güçlü bir tahmin yapamam. dört beş bin civarında bir tahmin yapacağım. Şöyle ne kadar bilet harcadık? dört bin sekiz yüz sanırım, yanlış, e, görmediysem. E, o yüzden, e, bu şekilde yaptık tahminlerimizi. yedi bin iki yüz, on, on binden zaten eminim. Hani şampiyon olacağına da yüzde doksan inanıyorum o ittifakın. E, evet, tahminlerimiz başarılı olmuş arkadaşlar. Üçü de doğru olmuş. Üçü de doğru olmuş diye görünce insan ya keşke onar bin bassaydım, en azından bir tanesini ona tamamlasaydım diyor. Ama demeyin, iyidir, güzeldir, temkinli gitmekte fayda vardır. Bunun aksi bir senaryo da gerçekleşebilirdi. O yüzden bence, e, doğru yoldayız. Emin adımlarla sağlam bir şekilde ilerliyoruz. Şu an için hemen şöyle mesajlar kısmına alalım biletlerimizi de. Ne kadar toplam biletimiz olmuş bir bakalım.
E, ne kadar geldi? kırk dört bin bilet geldi. otuz bin de vardı zaten. yetmiş dört bin civarı bir biletimiz oldu. Gayet güzel bir bilet sayısındayız şu an. E, son tahminlerimizle dengeli bir şekilde yaparsak, e, artık seksen doksan bin bandında tamamlarız puanımızı diye düşünüyorum. Evet, e, mağazaya da baktığımda zaten hani doksan bin puan benim ihtiyaçlarımı büyük, büyük ölçüde karşılar. Yani açıkçası böyle mağazayı gördükçe bir iştahım kabarıyor. Gerçekten yani etkileyici bir, e, harcama yapılacak orada. Yani güzel ödüller var. O yüzden, e, Tundra Cephane Ligi'ne önem veriyorum açıkçası. Şu an, e, yarışmacı olarak değil, sadece tahmin kısmında yer alıyorum. Bir de yarışan ittifaklar arasında olmak kim bilir ne kadar heyecanlıdır, düşünemiyorum bile. Bence bu Tundra Cephane Ligi Whiteout'a gelen önemli güzel bir değişikliklerden, güncellemelerden biriydi. İyi ki getirmişler dediğim bir etkinlik. Hem maçlar açısından hem de tahmin kısmı açısından. Yani tahmin kısmı bile oldukça zevk veriyor diye düşünüyorum. Siz de benimle aynı düşünüyor musunuz? Yorumlarda yazın lütfen. Zaten on binimizi bariz basıyoruz şampiyon olacağını düşündüğümüz ittifak. Şimdi geldi esas, e, mesele bu G iki grubunun kazananını belirlemeye. G iki grubunun kazananını belirlemek biraz, e, nasıl diyeyim zor olacak. Çünkü gerçekten iki tane birbirine yakın ittifak var. E, G bir kolunun tahmini hani biraz daha kolay. E, biraz daha kolay diyorum ama aslında oradan gelecek, e, O V A ittifakı da hani G ikiden gelecek herhangi bir ittifakı yener. Bence O V A ile finalde bir kez daha karşılaşacaklar. Yani o konuda emin gibiyim neredeyse. E, ama, e, tabii bunun sonucunu da yarın göreceğiz. E, yarın, e, ben bu videoyu yayınla-, yayınladıktan bir gün sonra, e, O V A ile, e, maçları gerçekleşecek, e, G iki kısmından gelenin. E, yani O V A'nın artık, e, finale, yani final maçına kalacağından neredeyse emin gibiyim. Ama yine de, e, G iki grubundan kimin, e, O V A ile mücadele edeceğini, e, net, e, belirlemekte biraz zorlanıyorum. Yani dokuz yüz kırk sekiz mi yoksa bir P C ittifakına mı oyumu kullansam çok kararsızım açıkçası. Yani bu maç gerçekten yakın bir puanla bitecek diye düşünüyorum. Hani kim kazanırsa kazansın sürpriz olmaz bence. Yani ikisi de kazanırsa şaşırmam. O yüzden birazcık böyle tahmin yapmakta tereddütlerim var. Ne kadar bassam, hani beş bin mi bassam, altı bin mi bassam, on bin kesin basmayacağım yani o konuda eminim. Ama şu maça kaç bassam, e, beş bin mi altı bin mi o konuda kararsızım. Kime basacağım ka-, konusunda da kararsızım. Yani oylara bakıldığında elli sekiz milyon kadar dokuz yüz kırk sekize basılmış. Yani aslında çok büyük bir çoğunluk dokuz yüz kırk sekizin kazanacağını düşünmüş.
Ama acaba burada bir sürü psikolojisi mi olmuş? Hani, e, başta ilk oy verenler dokuz yüz kırk sekize vermiş de çoğunluk oraya mı yığılmış bilmiyorum. Ya da sadece güce bakarak mı bu oyu vermişler onu da bilmiyorum. Ama güçler birbirine yakın, yani yaklaşık bir yirmi bin gibi bir güç farkı var aralarında. Yani sırf yirmi bin daha güçlü diye dokuz yüz kırk sekize oy verdilerse bu yanıltıcı da olabilir. Yani bu Dökümhane Savaşı için yirmi binlik bir güç farkı hiç, e, kale alınmayacak bir fark. Belki o akşam önemli bir üyelerinin işi çıkacak, oyuna giremeyecek vesaire vesaire pek çok etkileyecek senaryo var. O yüzden ben burada on bin puan basmam arkadaşlar. Maksimum beş altı bin basarım. Gördüğünüz gibi de altı bin civarı bir puan bastım. Yani altı bin civarı biletin, e, kaybedersek yarısını kaybedeceğiz. Yani üç binini kaybedeceğiz. Hani şu noktada üç binlik bir kayıp bizi çok etkilemez. O yüzden on bin puanımı basacak, e, şeyi bulmadığım için basmadım. İyi ki de basmamışım. Gördüğünüz gibi sonuçta olumsuz oldu. E, üç bin iki yüz yetmiş kadar bir bilet kaybetmiş olduk. E, tabii kazansaydık, e, on iki bin olacak. Yani altı bin bilet kazanmış olacaktık. Bu açıdan bakıldığında hani, e, yani hiç yatırmamaktansa yatırmak daha iyi. Hani üç bin kaybetmek çok da dert değil. Sonuçta altı bin de kazanabilirdik. Hani bu noktada ben tahmin yapmayayım, bilet sayımı koruyayım gibi bir, e, düşünceye girmeyin. Yani az da olsa basın, beş bin, altı bin, hani on bin basmasanız bile bir miktar basın ki hani bence, e, burada riske girilebilecek bir nokta burası. Zaten o on bin gibi bir limit koymuşlar. Hani buranın limiti sınırsız olsaydı ya da yirmi bin, otuz bin gibi bir sınırı olsaydı o zaman kesinlikle bu turda, e, tahmin yapmayın ya da çok az biletle tahmin yapın derdim. Yani buranın limiti otuz bin de olsaydı ben buraya on bin, yirmi bin basmazdım açıkçası arkadaşlar. Yine basacağım maksimum altı bin, yedi bin, hadi bilemediniz sekiz bin olurdu. Hani çünkü bu tarz artık finale gelmişsiniz. Gördüğünüz gibi yirmi bin, yani yirmi bir bin mi? O kadar bir güç farkı var. E sonuçta haliyle birbirine yakın olmuş. İki tarafta kazansaydı sürpriz olmazdı dediğim gibi. Hatta belki bazı gruplara çok daha çekişmeli final maçları görülüyordur. O yüzden de, e, bu şekilde temkinli bir şekilde ilerlemekte fayda var. Şu an için zaten seksen bir bin puanımız var. seksen bir bin puan bizim pek çok eşyanın tamamını almamızı sağlıyor. Genelde on iki bin, on iki bin değerinde eşyalar. Ateş kristalini, mitik parçayı, esans taşını, mitrili vesaire alabilecek kadar puanımız var şu an için.
Yani son güne kadar bunları almayacağım ki, e, biletlerimiz harcanmasın, biriksin. Birikmiş böyle toplu toplu alalım, böyle keyifli keyifli harcayalım. Son güne kadar harcamayacağım. En son şampiyon belli olduktan sonra o zaman, e, hem sarı biletlerimizi hem de mor biletlerimizi mağazamızda bir güzel çıtır çıtır yiyeceğiz. O güne kadar sabrediyorum. Böyle iştahımı kabarsa da mağaza kendimi tutuyorum. Harcamıyorum arkadaşlar. Ve evet, geldik final noktasına artık. G üç maçının kazananı, e, G bir kolundan gelen şampiyon olacağını düşündüğümüz ittifakla oynayacak. G üç maçının kazananı da Ova olur. Yani yüzde doksan diyorum ben buna artık. yüzde seksen de demiyorum. yüzde doksan Ova kazanır ve bir kez daha mücadele ederler G bir kolunda olduğu gibi. Tabii ki bunun sonucunda, e, sonuç değişmeyecektir. Daha önceki kaybettikleri gibi finalde yine kaybedeceklerdir diye düşünüyorum. Daha zor bir gruptan geldiğini düşünüyorum. Altın gruptaki mücadele gümüş gruptaki mücadeleden bir tık daha zor, bir tık daha güçlü rakipler var. O yüzden de Ova'nın tecrübesiyle, e, bu turu geçeceğini düşünüyorum. Ova'ya on bin mi basırsam yoksa sekiz bin mi bassam şu an onun kararını verme aşamasındayım. E, yani burada yüzde yüz, e, riske girilir mi yoksa, e, hani yüzde seksen Ova kazanır, yüzde doksan Ova kazanır dedim. sekiz bin dokuz bin mi basmam daha mantıklı olur? Onun kararsızlığındayım. Şu an bende, e, seksen iki bin bilet var yanlış hatırlamıyorsam. E, yetmiş beş hatta yetmiş altı bin gibi harcamak istediğim mağazada en az, e, bilet var. O yüzden ben burada ne kadarını riske edeyim? E, şöyle bir yedi sekiz binini riske edebilirim. Yani yedi sekiz binlik bir kayıp benim mağazada istediğimi almam için yeterli fırsatı sunar bana. O yüzden yedi sekiz binimizi riske edelim ve Ova ittifakına basalım diye düşünüyorum. Gerçi bu, e, bu maç sonucunda final maçı için de ayrıyetten bir tahmin olacak mı? Zaten o şampiyon tahminiyle aynı hesaba geldiği için, yani şampiyon oyunu sarı biletle kullanıyoruz biliyorsunuz ki. Hani bundan sonraki final maçı için ayrıyetten bir tahmin yapılacak mı yapılmayacak mı onu bilmiyorum açıkçası. Siz bilmiyorum daha önceki Tundra Ligi'ni takip etmiş miydiniz? O final maçı için tahmin yapılabiliyor mu? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Eğer final maçı için tahmin yapılıyorsa oradan da bir ek on bin daha kazanabiliriz.
Açıkçası bir an önce final oynansın ve artık şu mağazayı harcayayım diye sabırsızlanıyorum. Gerçekten son ana kadar beklemek, harcamadan dayanmak zor oldu. Gerçekten mağaza çok güzel. Ee, bununla ilgili artık Tundra Cephane Ligi ile ek bir video daha çekmem. Yani uzun video çekmem. Shorts videosunda gösteririm. Şöyle mağazayı bir güzel süpürürüz sizle birlikte. Şampiyon belli olduktan sonra onu da sizlere bir shorts videosuyla paylaşırım. Evet, şimdi ovaya da tahminimizi yapalım. Böyle bir sekiz bin kadar tahminimi yaptım. Yani buradan küçük bir ihtimal yani bıraktım. Küçük bir pay bıraktım. En azından mağazada istediğimiz her şeyi alabilecek kadar yeterli bileti, yani bileti karşılayacaktır. Buradan bir galibiyet gelirse. Mağlubiyet gelirse de e, mağazada yine istediğimizi alabilecek kadar e, biletimizi bıraktık. Yani mağlubiyet de olsa bizi sıkıntıya sokmaz. Dediğim gibi e, güç farkı on beş bin civarı ve Dökümhane Savaşı için on beş binlik bir güç farkı çok değişken, yani iki tarafta kazansa şaşırmam. Hani yüzde seksen Ova kazanacak diyorum ama yani diğer ittifakta kazansa büyük bir sürpriz olmaz sonuçta. Evet, artık yarın bu e, tahminin sonucunu göreceğiz ve artık final mücadelesine kimlerin kaldığını göreceğiz arkadaşlar. Bakalım yarın bize bir tahmin şansı sunacak mı? Eğer yarın da bir tahmin şansı sunarsa oradan da bir on bin daha cebimize atarsak her şey çok güzel olur ve gerçekten mağazayı çok güzel süpürürüz. Ayrıca Tundra Cephane Ligi'nde siz kaç bin puan yaptınız? Mağazayı siz de süpürüyor musunuz? Lütfen yazın, merak ediyorum doğrusu. Benim için verimli bir tahmin süreci geçti. Sizler için de öyle oldu mu? Yorumlarda bekliyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.